Bu video yapay zeka ile hazırlanmıştır. DESİAD olarak en öncelikli misyonumuz, üyelerimize ve ülkemize değer katmaktır. Bu doğrultuda, odağımıza aldığımız konularla ilgili yaptığımız araştırmaları sizlerle paylaşacağız. İş dünyasının yenilikçi uygulamalarını birlikte keşfetmek ve bilgiyle güçlenmek için takipte kalmanızı rica ederiz. Gelişen teknolojilerin değişen dinamiklerine uyum sağlamayı oldukça önemsiyoruz. Bu ilk serimizde son yılların popüler teknolojik trendlerinden biri olan yapay zeka konusunu ele alıyoruz.
Yapay zeka, makine öğrenimi, derin öğrenme, doğal dil işleme, görüntü işleme, robotik ve otonom sistemler gibi teknolojileri kapsar. Diğer teknolojilerden ayrılan en önemli farkı ise, yapay zekanın öğrenme ve karar verme yeteneğine sahip olmasıdır. Yapay zekanın iş dünyasına en önemli katkısı verimliliktir. Daha hızlı ve doğru kararlar alabilen yapay zeka, belirli görevleri otomatikleştirerek iş gücünün daha verimli kullanılmasını sağlar.
Yapay zeka, insan zekası gerektiren işlemlerde, insanların yapamayacakları kadar büyük miktarda veriyi işleyebilir. Karmaşık hesaplamaları yapabilen teknolojisi sayesinde, bugün pek çok alanda kullanılmaktadır. Yaygın olarak kullanılan teknolojileri arasında yüz tanıma, sesli asistanlar ve görüntü üretebilen uygulamalar vardır.
Ayrıca insanlarla etkileşime geçebilen ve öğrenme becerisine sahip robotlar olarak da çalışmaktadır. Bu kullanım, robot yargıçlar, cerrahlar, resepsiyonistler ve çiftçiler gibi birçok iş kolunda yaygınlaşmaktadır. Bunun yanı sıra insan nefesinden hastalıklara tanı koyabilen yapay zeka teknolojileri üzerinde de çalışmalar sürdürülmektedir.
Yapay zeka teknolojileri ile bazı işler otomatikleştirilecek ve bazı mesleklerde ortadan kalkacaktır. Taksicilik, taşımacılık, kasiyerlik, editörlük, bankacılık, muhasebecilik ve hukuk işleri bunlara örnek olabilir. Bunların yanı sıra, veri giriş uzmanlığı, seyahat acenteliği, insan kaynakları uzmanlığı, sigorta acenteliği, telefon müşteri temsilciliği gibi işler yapay zeka ile birlikte yok olacaktır. Ancak bu yeni teknolojiler yeni iş alanlarının da ortaya çıkaracaktır.
Örneğin, prompt mühendisliği, yapay zeka hukukçuluğu, yapay zeka mühendisliği, yapay zeka ajansları, veri bilimcileri, robotik mühendisliği, dijital marka uzmanlığı, sanal gerçeklik tasarımcılığı ve nöral ağ tasarımcılığı gibi yeni meslekler ortaya çıkacaktır.
Yapay zekanın getirdiği verimlilik artışı ve rekabet avantajını yakalamak için bu alanda yatırım yapmak ve şirketlerde yeni iş kollarına yer açmak oldukça önemlidir.
Deloitte'nin yapay zeka ile ilgili ortaya koyduğu çeşitli araştırmalara göre birçok şirket yapay zeka teknolojileri konusunda önemli adımlar atmaktadır. Bunun yanında Stanford İnsan Merkezli Yapay Zeka Enstitüsü'nün 2023 Yapay Zeka Endeksi raporu şunu belirtmektedir.
Amerika, Çin ve İngiltere gibi ülkeler, yapay zeka alanında çok önemli yatırımlar yapmaktadır.
Yapay zeka teknolojilerine yönelik bu gelişmelerden ilham alıyoruz. Şirketlerimizin inovasyona yönelmelerini ve geleceğin dijital dönüşüm trendlerine liderlik etmelerini merakla bekliyoruz.
DESİAD'ın Yapay Zeka Bilgi Serisi'nin bir sonraki bölümünde, Denizli'nin ihracatında ilk 5'e giren ve DESİAD'ın ağırlıklı sektörlerinde uygulanabilecek yapay zeka teknolojilerine değineceğiz. Bilgiyle kalın.